Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı budanmaya ihtiyacı olan sardunyalarımızla yapmış olduk. Elimizde üç tane yorgun düşen yaşlı dalları olan sardunyalarımız var. Bugün bu güzelliklerimizin bakımını yapacağız. Bol bol filizlenmesine, bol bol sürgünlenmesine, daha yoğun bir şekilde çiçek açmasına yardımcı olacağız arkadaşlar. Sonbaharda unutmayalım, sardunyalarımızı budayacağız ki ilkbaharda daha gösterişli, daha bol bol çiçek açan, daha yaprakları kocaman olan sardunyalarımız olmuş olsun. Sardunyalarımızın budamasını yaparken birçok şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat edeceğimiz şeylerden biri budama nasıl yapmamız gerekiyor? Gövdenin hangi kısmından kesmemiz gerekiyor? İkinci olarak da en önemli dikkat edeceğimiz şeylerden biri toprak. Toprağının aşırı derecede kuru olması gerekiyor. Bakın şu şekilde kuru olduktan sonra bitkilerinizin budamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Eğer bitkinizin toprağı nemlidirse, suludirse budama yaptığınızda bitkinizin yaprak sararmasına sebep olabilirsiniz. Kestiğiniz dallardan dal siyahlaşma hastalığına sebep olabilirsiniz. O yüzden toprağını iyice kuruduktan sonra budamasını yapın. Budama nasıl yapacağız? Bakın bu yaşlı gövdenin dip kısmından keseceğim. Bunun üzerinde tutmamızın bir manası yok. Diğer dalını da aynı şekilde keseceğiz. Bu küçük taze sürgünlerine dokunmayacağız. Bu sene dokunmayacağım. Geçen sene kesmiştim arkadaşlar. Bu sene şu şekilde bırakacağım. İnşallah ilerleyen dakikalarda daha güzel, daha gösterişli, daha bol bol sürgünlenen görüntüsünü sizlere paylaşacağım. Bu görmüş olduğunuz dal bayağı yaşlandı. Bunu dip kısmından keseceğim. Diğer dalını da aynı şekilde dip kısmından keseceğim. Budamasını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. İnşallah daha kolay, daha güzel bir budama yapmış olacağız. Çok güzel çiçek açan bitkilerden biridir. Yaz boyu çiçek açtı, yorgun düştü. Bir bitkinizin daha bol bol çiçek açması istiyorsunuzsa da sonbaharda bu bakımları yapmanız gerekiyor. Yapmanız şart arkadaşlar. Birçok hanımlardan yorumlar alıyorum. Sardunyalarımızın budamasını nasıl yapmamız gerekiyor? Eğer sardunya çoğaltacaksınızsa da arkadaşlar yaşlı dalından dikmeyin. Taze genç sürgünlerinden dikin. İnanılmaz bir şekilde köklenmeye başlıyor. Suda köklendirmek istiyorsunuzsa da suyun içerisine bir ince dilim aloe vera yaprağı dökün. on beş yirmi gün içerisinde kolay bir şekilde köklenecek.
Evet, ben güzelliğimi budadım. Çok güzel görüntüsü oldu. Şimdiden görüyorsunuz arkadaşlar, gençleşti bayağı. Kestiğim dallar şu şekilde, bütün yaşlı dallarının dipten dipten kesmiş oldum. Kesilen dallarına mikroplar, hastalıklar kapılmaması için e, toz tarçınımızı alıyoruz veya ezilmiş mangal kömürümüzle de yapabiliriz. Şu şekilde bütün kestiğimiz yere epeleyeceğiz. En çok hastalıklar bitkinin kesilen yerinden bulaşmış oluyor. Mikropların ölüp gitmesi için, aradan kalkması için tarçınla bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Şu şekilde dezenfekte ediyoruz. Bu gövdesine de yapalım. Evet, şu şekilde biraz zor oluyor tek elimle. İyice güzelce tarçınımızı dökelim. Daha sonra bitkimizin toprağını harmanlayacağız. Yaşlı yaprağı varsa da koparacağız. Solmaya başlayan çiçekleri varsa da koparacağız ki yeni gelen tomurcukları daha sağlıklı, daha güzel olmuş olsun. Mesela bu görüyorsunuz bir tane çiçeği var. Bunu burada tutmamızın bir manası yok. Bunu alacağız ki bu tomurcuk daha güzel açmış olsun. Bu yaprağı da koparacağız. Eski yapraktı. Eski yaprakların hepsini koparacağız. Çiçeği dokunmuyoruz. Şu şekilde bırakacağız. Toprağını güzelce harmanlayacağız çatalımızla. Köklerinin daha kolay, daha sağlıklı e, hava almasını sağlayacağız ve sulamasını yarın yapacağız arkadaşlar kürle birlikte. Kürümüz çok fayda sağlayan, inanılmaz sürgünlenmesine yardımcı olan bir kürdü. Bitkilerimize verdiğimizde çok kısa sürede etkisini görebiliyoruz. Yumurta beyazı arkadaşlar. Yumurtanın beyazı çok güzel etki sağlayan, bitkilerimizin köklerini aktifleştiren bir kür olur. Bir diş sarımsağı rendeden geçireceğiz. Bir yumurta beyazıyla birlikte iyice güzelce köpürene kadar çırpacağız. Daha sonra çırptığımız yumurta beyazını bir litre suda seyreltip bitkilerimizin hem yapraklarına püskürtme yapabiliyoruz, hem köklerinden sulama yapabiliyoruz. Köklerinin bol bol aktifleşmesine sebep oluyor. Yapraklarının parlamasına, sağlıklı büyümesine, bol tomurcuklayıp çiçek açmasına sebep oluyor. Bu kürü deneyin. Çok güzel sonuçlar alacağınıza eminim. Çünkü birçok takipçimden geri dönüş aldım ve çok güzel etkisini görmüşler arkadaşlar. Özellikle barış çiçeklerinin üzerinde, antoryum, orkidelerin, sardunyaların üzerinde inanılmaz bir faydası var. Bu güzelliğimizin budamasını çok yapmadım. Görüyorsunuz bir iki dalını, gövdesini kestim. Ee, bunun da görüyorsunuz yaşlı dalının dipten kesmiş oldum. Bu yaşlı dalı ne için şu şekilde bıraktım?
Görüyorsunuz arkadaş. Burada buğumları olmadığı için buradan kestim ki dipten dipten gelen e, buğumlar sürgünlenebilsin. Bakın görüyorsunuz buğumlarından artık canlanmaya başlayan sürgünleri var. Şuradan kestim ki o sürgünler büyümeye başlasın. Şu şekilde güzelce budama yapmış olduk. Bitkimizi gençleştirmiş olduk. Her tarafına iyice tarçınla dezenfekte etmiş olduk ve şimdi toprağını da harmanlayacağız, seyrelteceğiz. Köklerinin kolay bir şekilde hava almasını sağlayacağız. Sulamasını demin söylediğim gibi yarın yapacağız kürle birlikte. Sulama yaparken yarın gövdesine püskürtmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kestiğimiz gövdelerin kesilen yerinin iyice kuruması gerekiyor. Bir on gün bekleyeceğiz. on günden sonra yapraklarından ve gövdesinden besleyebiliyoruz bitkilerimizi. Yarın sadece toprağına dökeceğiz. İyice güzelce nemlendireceğiz. Doyasıca kür vereceğiz arkadaşlar. Bol güneş alan bir yere konumlandıracağız ve güneşin aldıkça bitkimiz daha aktifleşecek, kökleri daha aktifleşecek. Çok güzel bir şekilde sürgünlenmeye, bol bol yavrulamaya ve tomurcuk atıp çiçek açmaya başlayacaklar. Evet, budama şu şekilde yapmış olduk. Bitkimiz bol bol inşallah ilerleyen dakikalarda çiçek açıp tomurcuk çıkaracak. Çok güzel yapraklanmaya başlayacak. Eğer elinizde şu şekilde bitkileriniz varsa da budamanızı tavsiye ederim. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.